Gençler selamlar. Bu hafta Ü D S beş sınavımız olduk. Edebiyat sorularını şimdi birlikte sizlerle inceleyeceğiz. Aşağıdaki terimlerden hangisinin yukarıda tanımı verilmemiştir diyor. Bir şiirden bağımsız olan ve tek başına bir anlam taşıyan dizelere ben bakıyorum. Mısrayı, e, azadeyi mısra diyorum. Mısraları birbiriyle kafiyeli olan beyte e, müfret derim arkadaşlar. Yani D seçeneğim de var, E seçeneğim de var. Şiirin dilden dile dolaşan hafızalarda yer eden güzel, en güzel dizisine mısrayı berceste diyorum. Mısraları kafiyeli olmayan beyte musarra beyit diyorum. Cevabımız ne olacak? C seçeneği olacak gençlik. on ikinci sorumuzda ise yukarıdaki nazım birimleri karşılarındaki açıklamalarla eşleştirildiğinde doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur demiş. İki dizeden oluşan ve bir bütünlük gösteren bölümlerdir. İki dizeden oluşan bir bütünlük gösteren bölüme ben beyit diyorum. E, şiirdeki en küçük, en küçük nazım birimidir. Düz yazı, düz yazıdaki satırın karşılığıdır. Ona da ben dize diyorum arkadaşlar. Dört dizeden oluşan ve anlamsal bütünlük gösteren bölümlerdir. Dört dizeden oluşuyorsa ben buna dörtlük diyordum. Yani şu şekilde sıralanması gerekiyor şu ana kadar. D, C, B şeklinde. Bir şiirin bölümlerini oluşturan genellikle iki mısradan daha büyük üç, dört, beş, altı mısralık birimlere de ben ne diyorum? Bent diyorum. D, C, B, A şeklinde sıralanmış A seçeneğimiz var bir tek. Cevabımız A seçeneği oluyor. Gelelim on üçüncü sorumuza. Yukarıdaki numaralanmış terimlerden hangisi karşıdaki, e, karşısındaki ile ilişkilendirilemez? Sone Batı edebiyatının e, türüdür. Koşma hece ölçüsüyle yazılır. Div, müstezat divan edebiyatının nazım birimidir. Nazım biçimidir. Mesnevi beyitlerle yazılır. Koşuk halk edebiyatı diyor ama koşuğu biz nerede görüyoruz gençlik? Sözlü dönem, yani e, İslamiyet öncesi Türk edebiyatında gördüğümüz için cevabımız E seçeneği olacak. Gelelim on dördüncü sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi tümüyle halk edebiyatı nazım biçimlerinden oluşmuştur diyor. Semai, koşma, mani, rubai. Semai, koşma, mani halk edebiyatı ama rubai değil. Mani, koşma, gazel, ağıt, gazel divan edebiyatı. Türkü, koşma, mesnevi, taşlama, mesnevi divan edebiyatı. Mani, koşma, müstezat, rubai divan edebiyatı. Müstezatı da ele alamam. Mani, türkü, koşma, semai dördü de halk edebiyatı ürünü olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim on beşinci sorumuza. Aşağıdakilerin hangisinde divan edebiyatı nazım biçimleri bir arada verilmiştir?
Koşma, mani, türkü, taşlama, divan edebiyatını soruyor bize. Halk edebiyatını vermiş. Mersiye, Muhammes, Sagu, İslamiyet öncesi Türk edebiyatı, Kaside, Gazel, Rubai, Mesnevi, divan edebiyatı nazım biçimleri, Mersiye, e, divan edebiyatı, koçaklama, halk edebiyatı, halk edebiyatı ve halk edebiyatı, Naat, güzelleme, halk edebiyatı, nefes, halk edebiyatı, destan, İslamiyet öncesi Türk edebiyatında da var, halk edebiyatında da var. Cevabımız C seçeneği oluyor gençlik. Gelelim on altıncı sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi parçada açıklanan terimle ilişkilendirilemez? Türkmenlerde destan anlatıcısı, Özbeklerde destancı ve falcı, Kazak ve Kırgızlarda ise büyücü ve dua, duahan manalarında kullanılmaktadır. Folklor araştırmacılarına göre halk destanlarının nesilden nesile aktarılmasında önemli rol üstlenmiştir diyor. Hangisiyle ilişkilendirilemez? Şöyle ki İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda bizim şairlerimizden bahsediyor. Ben buna İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda şaman, kam, baksı ve ozan adını veriyorum. Halk edebiyatına geldiğimde ise aşık adını veriyorum ama balbal dediğim şey e, bizim şiir söyleyen kişi olarak kullanılamaz. O yüzden cevabımız ne olacak? E seçeneği olacak. Gelelim on yedinci sorumuza. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na ait sözlü ürünlerin büyük bir bölümünün unutulmasının veya kaybolmasının nedeni aşağıdakilerden hangisi olamaz? İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı kültür özelliklerine baktığımızda insanlar göçebe bir hayat tarzı sürüyordu. Göçebe bir hayat tarzı sürdükleri için yazılı ürünler değil sözlü ürünler veriyorlardı. Zaten bu yüzden de sözlü döneme ait ürünleri ben ilk nerede görüyorum? Ee, yani onlar hakkında bilgileri nerede görüyorum? Yazılı döneme geçtiğimde arkadaşlar Göktürk kitabelerinde görüyorum. Bakalım metinlerin yazıya çok geç bir dönemde geçmeleri. Aslında e, bu oluyor çünkü o dönemde yazı olmadığı için ne yapıyor? Nesilden nesile aktara, aktarılamıyor. O yüzden e, unutulmasının ve kaybolmasının bir nedeni olarak karşımıza çıkabilir. Türklerin geleneklerini farklı yerde sürdürmeleri, buradan göçebe bir hayat tarzını devam ettirdiklerinden dolayı unutulmasını etkiliyor. Din değişikliğinin eski kültür ürünlerinden kopuşu kolaylaştırılması. Şimdi şöyle, Türk edebiyatı biliyorsunuz İslam'ın yani dinin etkisiyle farklı farklı dönemlerde de gelişiyor ve değişiyor. Yani dinin aslında edebiyatla iç içe olduğunu sizlere anlatmıştık. Şimdi din değişikliğinden dolayı kültür de değişiyor. Kültür değiştiği için edebiyat da değişiyor. Ve her yeni gelen din o eski dini kaybetmeye ve unutturmaya çalışıyor arkadaşlar. O yüzden bu da de, e, olabiliyor. Türklerin san-, sanata yata-, yeterince önem vermemeleri, bu olamaz. Çünkü Türkler yeterince sanata önem veriyorlar. E, geçmişten günümüze kadar birçok eserimiz var. Cevabımız ne olacak? D seçeneği olacak. Türklerin göçebe yaşam kültürüne sahip olmaları, bu da en önemli etken olarak karşımıza çıkacak. Gelelim on sekizinci sorumuza. Bu dize-, dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Her sabah, sabah yeni bir gün doğarken bir günde eksilir ömürden. Her şafak bir hırsız gibidir, elinde bir fenerle gelen. Şimdi şıklara bakmadan bir hecele, hecelerini sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle yanlış saydım, bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi ilk dize on heceli, diğerleri dokuz heceli. Hece ölçüsüyle yazılmış olmasını sayamayız. Bakalım diğerlerine de. Benzetme sanatına yer verildiği nerede var? Elin, e, her şafak bir hırsız gibidir derken benzetme sanatına yer verilmiştir. Ahenk unsurlarına yer verildiği e, A, A, B, A. Kafiye şeması var. Doğarken ömürden gibidir gelen. Doğmak, ömür, gelen. Burada uyağı var, kafiyesi yok arkadaşlar. Enler tam uyak, yani ahenk unsurlarına yer veriliyor. Rubai nazım biçimiyle yazılmıştır. Evet, dörtlük de oluşmuş. Rubai nazım biçimiyle kaleme alındığını söyleyebiliyoruz. Zamanın geçiciliğinin temasını işlendiği, her sabah yeni bir gün doğarken bir günde eksilir ömürden, her şafak bir hırsız gibidir, elinde bir fenerle gelen, zamanın geçiciliğinin temasını işlendiğini söyleyebiliriz. Ve hayat hakkında bir bilgi verdiği için de zaten konu bakımından rubai vardır diyebiliyoruz. Ama hece ölçüsüyle yazılmıştır diyemeyiz. Çünkü rubai diyorsak biliyorsunuz rubai divan edebiyatı nazım türü. Divan edebiyatı nazım türü olduğu için de aruzla kaleme alınmıştır diyoruz. Aruzun her sabah yeni, kapalı açık, kapalı kapalı, kapalı kapalı, açık kapalı kapalı.
Kapalı kapalı aruzun kısa kalıplarıyla ele alınmıştır diyoruz. Çünkü bir iki üç, bir iki üç, bir iki üç şeklinde ele alınıyor gençlik. Gelelim on dokuzuncu sorumuza. Bu dizeler aşağıdaki nazım şekillerinden hangisiyle yazılmış olabilir? Bir söz dedi canan ki keramet var içinde, dün geceye dair bir işaret var içinde. Ey şuh nedima ile bir şehrin işittik, tenharca varıp göksuya işret var içinde. Şimdi beyit halinde yazıldığı için bir kere şarkıyı eliyorum. Rubai'yi eliyorum. Mesnevi ve Muhammes kaldı. Gazel kaldı elimde. Muhammes diyebilmem için şöyle bir gazel düşünün. Muhammesler neydi? Kısa kalıplı yazılmasıydı. O yüzden Muhammes'i de eliyorum. Gazel ve Mesnevi beyitlerle kaleme alınan e, bir eser. Şimdi Mesnevi arkadaşlar kendi içerisinde kafiyelidir. A A B A şeklinde giden kafiye şemamız nerede var? Gazelde var. Cevabımız A seçeneği olacak. Aynı zamanda bir aşk anlatıyor. Bir söz dedi canan ki keramet var içinde derken cananın yani aşık olduğu kişinin içinde bir keramet olduğunu söylüyor. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sabahı Mesih dem olup bahardan bu gece, Hıtaya benzedi gülşen nigardan bu gece. Bilmediğimiz kelimeler var. Divan şiiri geleneğiyle yazıldığını söyleyebiliriz. Sabah bu gece bahardan aldığı güzel kokularla İsa nefesli oldu. Gül bahçesi sevgilisinin mis kokusundan Hıta ülkesine benzedi. Sabuh içmedi gündüz çemende gül ruhsar. Bu nerkisin gözü nedir humardan bu gece. O gül yanaklı bugün bahçede sabah şarabı içmedi. Böyleyken nergis çiçeği neden sarhoş oldu? Bu nergisin gözü neden böyle mahmur kapanıyor? Türkiye Türkçesiyle, günümüz Türkçesiyle oluş e, anlamlarında yazmış bizlere. Divan şiiri geneli, geleneğiyle yazılmış Arapça, Farsça kelimeler var söylenebilir. Kalıplaşmış sözlere yer verildiği, sabah, arkadaşlar, gül bahçesi, hıta, bunların hepsi kalıplaşmış ifadelerdir. Yalın bir anlatım olduğunu söyleyemeyiz. Divan edebiyatı çünkü gayet süslü ve sanatlı bir dil. Söz sanatlarına yer verilmiş. Burada İsa diyerek bize telmih sanatı yapıyor. Birincisi onu gördüm. Başka gül bahçesi, sevgiliyi gül bahçesine benzetiyor. Benzetme var. Ee, yine Hıta ülkesine benzedi derken benzetme var. O gül yanaklı bugün bahçede sabah şarabı içmedi.
Ee, burada istiare var arkadaşlar. Gül yanaklı derken aslında sevgiliden bahsediyor. Böyleyken nergis çiçeği neden sarhoş oldu? Bu nergisin gözü neden böyle mahmur kapanıyor? Kişileştirme var. Yine nergisin gözü derken söz sanatlarına yer verildiği. Gazel biçiminde yazılmış beyitlerle yazılıyor. Gazel biçiminde bir aşk konusu A, A, B, A aşk varsa ve bu şekilde kafiyeleni, kafiyelendiyse gazel biçiminde yazıldığını söyleyebiliriz. Cevabımız ne olacak? C seçeneği olacak arkadaşlar. Bu haftaki edebiyat sınavımızın da soruları bu şekildeydi. Bir sonraki sınavda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum.